Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarınıza ve bebeklerinize yapacağı, yapabileceğiniz büyüyen solucan deniyoruz. Şu an malzemelerimiz önümüzde. Peçetemiz, çubuğumuz, suyumuz, şırınga, şırınga olmasına da gerek yok. Koyacağımız kapımız ve keçeli kalemimiz var. Şimdi arkadaşlar ne kadar yapacağınıza göre şimdi bir tane solucan için kopartıyoruz. Böyle bir şekilde. Keçeli kalemimizi alıyoruz. Büyük bir şekilde en baştan baş... Ay bir yapamadım. En baştan başlayarak şöyle bir şekilde zikzak zikzak yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu ikiye ayırıyoruz. Ayırabilirsem ayıracağım. Heh, buldum. Şöyle bir şekilde ikiye ayırıyoruz. Ayırdık. Şimdi arkadaşlar bunun bu tarafını alıyoruz. Çubuğumuzu alıyoruz. Şu bu taraftan başlıyor. Çok sıkmamanız lazım. Sıkarsanız rahat çıkmayabilir. Rahat bir şekilde. Güzel bir şekilde yapıyoruz. Çok güzel duruyor. Yaptık. Şimdi bunu şöyle alttan tutarak büzüştürüyoruz. Evet. Büzüştürdük. Sonra da üstümüzü çizmeye gerek yok. Şimdi bunu güzel bir şekilde çıkartıyoruz. İsterseniz göz yapabilirsiniz. Ben şöyle bir şekilde göz yapmak istedim. Tabağımıza koyuyoruz. Şırıngam. Evet arkadaşlar hazırladık şöyle. İki tane daha hazırladım. Şimdi elimde suyum var. Yavaş bir şekilde döküyoruz. Görüyor musunuz? Çok güzel duruyor. Buna sıktık. Çok tatlı duruyor. Bence çok güzel. Çocuklarınızın çok eğleneceği bir şey. <laughs> Çok tatlı. Biraz daha çekelim suyumuzu. Yavaş, çok sıkarsanız hemen olmayabilir. <laughs> Çok tatlı duruyor. Evet arkadaşlar, eğer böyle deney videoları istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.